Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda piyasadaki en güncel ve en güçlü parçalarla oyun canavarı bir sistem toplayacağız. Bu video kanalımdaki ilk sistem toplama videosu olacak ve ilk videoya göre aslında bayağı iddialı bir sistem toplayacağız. Piyasadaki en güncel ve neredeyse en güçlü parçaları topladık ve bu videoda bu topladığımız sistemi inceleyeceğiz. Kullandığımız parçalara tek tek bakacağız ve oyun testleri yapacağız. Bu video dediğim gibi kanaldaki ilk sistem toplama videosu ama bunu bir seri haline getirmek istiyorum ve sonraki videolarda tabii biraz daha uygun fiyatlı ve fiyat performans odaklı e, sistem toplama videoları yapmak istiyorum. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Nasıl bir bütçe aralığında sistem toplama videoları isterseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu toplama sistemi Gaming Gen T R işbirliğiyle yapıyoruz ve açıklama kısmında verdiğim link üzerinden sistemi hazır bir şekilde satın alabiliyorsunuz ve gerçekten piyasadaki rakiplerine göre biraz daha uygun fiyatlı bir sistem olacak. Tabii ki üst segment parçalar kullandığımız için uygun fiyatlı bir cihaz değil, tamamen yüksek performans odaklı bayağı üst segment bir cihaz. Siz bu sistemi satın almak isterseniz Gaming Gen T R üzerinden hazır bir şekilde satın alabileceksiniz ve fiyatı gerçekten avantajlı olacak. Yani bu sistemin parçalarını ayrı ayrı satın alırsanız yakalayamayacağınız bir fiyattan satışta olacak. Şu anda bildiğiniz gibi kurlar çok değişken olduğu için bu sistemin fiyatı bir artabilir, azalabilir. O yüzden güncel bir fiyat bilgisi veremiyorum. Size videoyu izlediğiniz tarihte açıklama kısmındaki link üzerinden sistemin güncel fiyatını öğrenip hazır bir şekilde satın alabileceksiniz. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelin sistemde kullandığımız parçalara birlikte bakalım. Topladığımız kasayı şu anda arkamda görebiliyorsunuz ve detay çekimlerde zaten daha net bir şekilde de göreceksiniz. Sistemde çoğunlukla Asus'un R O G serisinden parçalar kullandık. Ekran kartı, anakart, güç ünitesi, fanlar gibi birçok parça tamamen Asus ürünlerinden oluşuyor. İlk olarak dışarıdan baktığımızda kendini fazlasıyla belli ediyor. Hem kasa hem de içindekilerle beraber bence bayağı estetik oldu. Kullandığımız birçok parçada R G B aydınlatmalar yer alıyor. İlk olarak kasaya baktığımızda Asus'un R O G serisinden R O G Strix G X altı yüz bir R G B modelini kullandık. Hem genel duruşuyla hem de üzerindeki detaylarla birlikte bence bayağı estetik bir havası var. Ön tarafındaki logo ve diğer şekillerde R G B aydınlatma yer alıyor. Onun dışında yan tarafında da yine güzel ufak detayları görüyoruz. Şimdi biraz da sistemin en can alıcı iki parçasına değinmek istiyorum. İşlemci ve ekran kartı. Intel'in yeni on ikinci nesil işlemcisi Intel i dokuz on iki bin dokuz yüz K şu anda sistemin temelini oluşturan parça diyebiliriz. Bir diğer önemli parçamızsa işte elimde görmüş olduğunuz şu canavar, yine Asus'un R O G serisinden R O G Strix Geforce R T X üç bin seksen Ti ekran kartı. Bu parçalarla birlikte benim de test etmekten çok keyif aldığım bir cihaz oldu. Hem on ikinci nesil Intel i dokuz işlemci hem de bu R T X üç bin seksen Ti ekran kartı. Hem çok güncel parçalar hem de bu parçalarla birlikte bu sistem benim bugüne kadar kullandığım en güçlü bilgisayar oldu. Ve birkaç gündür de bu cihazı bayağı detaylı bir şekilde test ediyorum. Birçok oyunun testini gerçekleştirdim ve gerçekten fazlasıyla keyif veriyor. İşlemciye hızlıca bakacak olursak on ikinci nesil şu anda en güncel Intel işlemci olarak karşımızda.
i dokuz on iki bin dokuz yüz K ise toplamda on altı çekirdekte geliyor ve turboda beş nokta on gigahertz değerine kadar çıkabiliyor. İnanılmaz güçlü bir işlemci. Şu anda bizim bu sistemde kullandığımız Intel i dokuz on iki bin dokuz yüz K işlemcisi sekiz artı sekiz olmak üzere toplamda on altı çekirdeğe sahip. İşlemcide Intel otuz megabayt akıllı ön bellek ve on dört megabayt L iki ön bellek bulunuyor. İşlemcideki maksimum T D P değeri iki yüz kırk bir watt iken minimum T D P değeri ise yüz yirmi beş watt. Ekran kartına baktığımızda ise Asus'un R T X üç bin seksen Ti on iki gigabayt ve overclocklu olan modeli. Üzerinde üç tane fan yer alıyor ve yanlarında R G B aydınlatmaları bulunuyor. Yine bu ekran kartının ve Nvidia'nın sunduğu avantajlara birazdan oyun oynarken bakacağız. Sistemin diğer bileşenlerine de hızlıca değinmek istiyorum. Anakart olarak burada Asus'un R O G Strix Z altı yüz doksan F Gaming modelini kullandık. Yapay zeka destekli birçok özelliğe sahip olmasının yanı sıra burada da yine R G B aydınlatmalarımız bulunuyor. Gerçekten bütün parçalarıyla ışıl ışıl bir kasa oldu. Hem kullandığımız kasanın hem de diğer parçaların R G B aydınlatmaları sisteme gerçekten fazlasıyla estetik bir hava katıyor. Anakartın üzerinde U S B Type-C de dahil olmak üzere aradığınız tüm portlar var açıkçası. Ve şu anda ekranda tüm portları görüyorsunuz. Daha detaylı incelemek için ise açıklama kısmındaki linke göz atabilirsiniz. RAM tarafındaysa Kingston'ın Fury Beast modelini kullandık. Sistem tam otuz iki gigabayt RAM'e sahip, on altı gigabayttan iki slot. Kullandığımız bu RAM'ler dört bin sekiz yüz megahertz ve D D R beş düşük profilli ısı dağıtıcısı tasarımı ile birlikte geliyor ve performans anlamında sistemin gerçekten önemli parçalarından bir tanesi. S S D tarafında da yine Kingston'dan bir terabayt K C iki bin beş yüz modelini kullandık. Bu S S D üç bin beş yüz megabayt bölü saniye okuma ve iki bin dokuz yüz megabayt bölü saniye yazma hızına sahip. Sistemin güç ünitesi ise yine Asus'tan R O G Strix bin G modeli. Bu kullandığımız güç ünitesi sıfır desibel teknolojisiyle birlikte yüksek performans gerektirmeyen oyunlarda bilgisayarın sessiz kalmasını sağlıyor. Sistemde kullandığımız bir diğer parça ise Asus R O G Strix L C iki iki yüz seksen milimetre işlemci sıvı soğutucu. sekiz yüz kırk R P M'den başlayan çalışma aralığı ile birlikte olağanüstü soğutma performansının yanında minimum gürültüyle çalışıyor. Ayrıca üzerindeki R G B aydınlatmalarla birlikte çok şık duruyor ve kasaya gerçekten çok hoş bir hava katıyor. Sistemde kullandığımız parçalar bu şekilde. Şimdi isterseniz gelin masanın başına geçelim ve oyun testlerini gerçekleştirelim. Farklı oyunlarda nasıl bir performans sergiliyor, nasıl F P S değerleri alıyoruz, hem bunlara bakalım hem de sistemle alakalı bilmeniz gereken diğer detayları değineyim. Evet, şimdi masamızın başına geçtik ve sistemin oyun testlerini gerçekleştireceğiz. İlk olarak son zamanlarda bayağı popüler olan ve bayağı yüksek sistem gereksinim isteyen Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oyununu deneyeceğiz. Oyunu oynarken anlık olarak aldığım F P S değerlerini sizlerle paylaşacağım. Şu anda oyunumuz açıldı ve bu grafik ayarlarını sizlere göstermek istiyorum. Ee, şu anda grafiklere geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi şu anda Bütün ayarlarımız aktif. Bütün grafikler olabilecek en yükseğe ayarlanmış durumda. Gördüğünüz gibi burada yüksek veya e, ultra seçeneği olan ayarlarda da ultra seçilmiş ve bilgisayardan alabileceğimiz maksimum verim almayı deneyeceğiz. Oyunumuz açıldı ve gördüğünüz gibi şu anda yüz yirmi F P S civarlarında e, yüz yirmi yüz yirmi beş F P S rahatlıkla e, Cyberpunk iki bin yetmiş yedide en yüksek ayarlarda alabiliyoruz. İsterseniz oyunda biraz daha aksiyona girelim ve o zaman nasıl F P S değerleri alacağız ona da birlikte bakalım. Evet, oyunda biraz daha aksiyona girdik şu anda ve e, yüz beş yüz altı F P S civarlarında e, şu anda yine rahatlıkla alabiliyoruz. E, oyunu en yüksek ayarlarında rahatlıkla oynayabiliyorum ve bayağı şu an aksiyonlu bir sahnedeyiz. Ona rağmen yüz F P S'in altına hiçbir şekilde düşmüyor. Oyunda biraz daha aksiyona girdim ve şu anda aktif olarak doksan doksan beş F P S'leri görebiliyorum. bin seksen p çözünürlükte oyunun bütün grafik ayarlarını en üst düzeye getirdiğimiz zaman yüz yüz yirmi F P S aralarında değerlere ulaşabiliyoruz. Ve test edeceğimiz sıradaki oyunsa Assassin's Creed Odyssey. Şu anda Ubisoft'un en güncel oyunlarından bir tanesi ve grafikler anlamında gerçekten çok başarılı bir oyun ve e, bayağı büyük bir açık dünya oyunu diyebiliriz. Oyun çok başarılı grafiklere sahip olmasının yanında tabii ki yine çok yüksek sistem gereksinimlerine sahip. E, bu oyunda kullandığımız ayarları da yine hızlıca sizlere göstermek istiyorum. E, gördüğünüz gibi oyundaki grafik ayarlarını en yükseğe ayarlanacak şekilde ben burada seçtim. Ve oyunda şu anda doksan yüz F P S arasında değerleri görebiliyorum. Şu anda doksan yedi F P S mesela. Performansını test etmek amacıyla burada da isterseniz biraz daha aksiyona girelim. Oyunda şu anda yüz F P S'i geçtim. Az önce yüz iki yüz üç F P S'leri gördüm maksimum olarak. Şu andaysa doksan F P S civarlarında devam ediyor. Şimdi de biraz bu R T X ekran kartı ile birlikte Nvidia'nın sunduğu avantajlara değinmek istiyorum. Sistemde kullandığımız R T X üç bin seksen Ti ekran kartı ile beraber D L S S özelliği sayesinde gerçek zamanlı ışın izleme ve gölgeleme yapabiliyor. Ve daha gerçekçi oyun görüntüleri oluşturabilmek için G P U'da bayağı güzel geliştirmeler yapılmış durumda. Bu özellikler sayesinde önceki nesil G P U'lardan iki kat daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Sadece GeForce R T X ekran kartları üzerinde yer alan tensör çekirdeklerden gücünü alıyor. Ve yapay zekayı devreye soktuğunuzda da görüntü kalitesi düşmeden F P S artışını yakalamanızı sağlıyor. Ve bu yazılım ve donanım özellikleri sayesinde de çok daha iyi bir oyun deneyimi sağlıyor ve bunun yanında da ciddi gözle görülebilir bir performans artışına ulaşıyorsunuz. Şu anda Assassin's Creed Odyssey oynamaya devam ediyorum ve bayağı bir aksiyona girdim. Şu anda siz de hem bu sinematik görüntüleri hem de grafikleri görebiliyorsunuz net bir şekilde ve seksen F P S'in altına hiçbir şekilde düşmüyor. En aksiyonlu sahnelerde bile seksen seksen beş F P S civarlarında değerleri görebiliyorum. Ama oyunu hani uzun saatlerde oynasanız en yüksek grafik ayarlarında sistemde ekstra bir ısınma durumu söz konusu olmuyor. Hem ekran kartının kendi fanı hem de bu sistemde kullandığımız fanlar gerçekten bu konuda bayağı bir iş yapıyor. Sistemi çok zorladığınız durumlarda bile fazla ısınmasının önüne geçiyor ve gayet soğuk tutabiliyor. Ve son olarak normalde pek oyun testlerinde göremeyeceğimiz bir oyunu göstermek istiyorum. Bunun sebebi de benim çok fazla oynadığım bir oyun olduğu için kendi deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. N B A iki K yirmi birde burada gördüğünüz gibi bütün ayarları yüksek ve ultra olarak değiştirdim.
Bu oyunu da normalde videoda göstermeyecektim ama test etmek için indirdim ve oynadığımda gerçekten grafikler beni çok etkiledi. Ben normalde çok fazla oyun oynayan biri değilim. O yüzden kendi oynadığım bilgisayarda çok üst düzey özelliklere sahip değil. Ben kendi bilgisayarımda ve Xbox'ta N B A oynuyordum ama çok böyle düşük grafiklere alışmışım. O yüzden e, bu bilgisayarda oyunu açınca grafikler beni gerçekten çok etkiledi. Mesela şu anda en yüksek grafik ayarlarını açtık ve e, yüz kırk dört F P S olarak ayarladım. yüz kırk dört F P S'i ben rahatlıkla e, şu anda bu oyunda görüntüleyebiliyorum. Hem şu andaki grafikleri ve akıcılığı hem de diğer sinematik görüntülerinde çok başarılı grafiklere sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Birazdan zaten o diğer sinematik görüntüleri de göstereceğim. Oyunda aralarda gelen sinematik yakın çekimler gerçekten çok gerçekçi ve detayları çok iyi bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada işte R T X üç bin seksen Ti ekran kartının farkını çok net bir şekilde hissettim. Diğer oyunlardaki grafik ve performans da tabii ki çok etkileyici ama benim de günlük hayatımda oynadığım bir oyun olduğu için buradaki grafik yükselişini çok net bir şekilde hissedebildim. Zaten şu anda siz de net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani kısacası topladığımız sistemin oyun performansı bu şekilde. Evet, bu videomuzun da böyle sonuna gelebiliriz. Sistemle alakalı merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa yorumlar kısmında her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi bu video kanaldaki ilk sistem toplama videosuydu ama bunu bir seri haline getirmek istiyorum ve biraz daha uygun fiyatlı parçalar kullanarak fiyat performans olarak da sistemler toplamayı düşünüyorum. Siz de bu konuda neler düşünüyorsunuz onu da yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.